Herkese keyifli günler diliyorum arkadaşlar. İkinci videoda süre daha da uzamasın diye değinmem gereken, e, bir yalan ifadeye daha değinemedim. Bu videoda öncelikle ona değineceğim. Bakalım ilahiyatçıların bize söylediği bir diğer yalan ifade neymiş? Bu arada ses çok kaliteli olmayabilir. E, çünkü kulaklık mikrofonuyla kayıt alıyorum. Arada seslerde bir bozukluk olursa kusura bakmayın şimdiden. O zaman başlayalım.
Allah insanlara hitap ettiğinde hem erkeklere hem de kadınlara hitap eder. Kur'an'da adam kelimesi elli sekiz yerde geçer. Erkek kelimesi ise on iki yerde geçer. Böylece toplamda yetmiş eder. Öte yandan kadına yapılan atıflara baktığımızda yirmi altı yerde kadın, otuz altı yerde anne ve anneler, otuz yerde de bayan kelimesi geçmektedir. Böylece toplamda doksan iki eder. Yani toplamda kadınlar, anne, anneler ve bayanlardan, erkeklerden bahsedildiğinden daha çok yerde bahsedilir.
Evet arkadaşlar, İslam felsefesi uzmanı Profesör Doktor Muhammed Emare'yi dinledik. Eline bir tane kağıt almış, tespitlerini yapmış ve Kur'an'da bize kadın ve erkeğin kaç yerde geçtiğini anlattı. Dediğine göre kadın kelimesinin geçtiği ayet sayısı erkek kelimesinin geçtiği ayetlerden fazla. Şimdi bir de biz bakalım. Evet, Kur'an'da ara nokta com'a giriyoruz. Aranacak kelime kısmına arayacağımız kelimeyi yazıyoruz. Kadınla başlayalım. Yandan meal seç kısmından yine istediğimiz tefsirciyi seçiyoruz. Diyanet var, Yaşar Nuri var, Elmalılı var. Ben Elmalılı Hamdi Yazır'ı tercih ediyorum. Her zaman biliyorsunuz ki Kur'an'ı ilk Türkçe'ye çeviren tefsircidir ve en doğru, e, çeviriyi yaptığı düşünülür. Arat diyoruz. yüz iki tane kadın kelimesi geçiyor. Şimdi bir de bize bayandan bahsetti. Bayan kelimesi de otuz tane mi geçer diyordu. Öyle bir şey diyordu. Bakıyoruz. Bayan yok.
Anne olarak dedi geçer dedi. Bakalım. yirmi beş tane anne kelimesi olarak geçiyor arkadaşlar. Evet, tekrar Elmalılı'yı seçelim. Şimdi ee, ne dedik? Kadını arattık. Tespitlerimize bakılırsa yüz iki yerde çıktı. yirmi beş tane de anne olarak geçti arkadaşlar. Ee, yüz yirmi yedi yaptı toplamda. Şimdi erkeklere bakalım. Erkek yazalım. Bakalım. elli dokuz. Adam yazalım. elli üç. Toplamda yüz on iki yaptı. Evet, kadın yüz yirmi yedi idi, erkek yüz on iki. Kadın kelimesi erkek kelimesinden fazla baktığımızda. E, fakat burada önemli olan sayıca üstünlük değil, kadın kelimesinin geçtiği ayetlerin anlam içeriğidir. Bizi ilgilendiren kısım da bu. Şimdi bakalım kadınla ilgili ayetler bize neler anlatıyor? Bu ayetler kadınları yüceltip statüleri ve mevkileri hakkında mı bilgi veriyor? Bunları inceleyeceğiz. Çünkü önemli olan budur, içeriğidir, sayısı değildir. Hatta erkeğin geçtiği ayetleri de inceleyeceğiz arkadaşlar. Yalnız yüz iki tane ayet var. yüz iki tanesinin hepsini tek tek ele alamayız. O yüzden atlaya atlaya gideceğiz. Evet, başlayalım. Bakara yüz seksen yedi. Oruç günlerinin gecesi kadınlarınızla ilişkide bulunmanız size helal edildi. Onlar sizin için bir giysi, siz de onlar için bir giysi durumundasınız. Allah nefsinize güvenemeyeceğini bildiği için, güvenemeyeceğinizi bildiği için tevbenizi kabul etti ve sizi bağışladı. Şimdi onlarla ilişkide bulunun. Allah'ın sizler için yazdığını isteyin ve fecrin beyaz ipliği siyah iplikten sizce seçilinceye kadar yiyin için diye devam ediyor. Burada nedir mevzu? Oruç günlerinde kadınlarınıza, oruç günlerinin gecesinde kadınlarınızla ilişkide bulunabilirsiniz diyor. Burada bir cinsel ilişkiden bahsediyor. Bakara yüz doksan yedi. Hac vakti bilinen aylardır. Kim bu aylarda hacca başlarsa artık hac sırasında ne kadına yaklaşma, ne günah işleme, ne de kavga vardır. Yine bir kadına yaklaşmaktan bahsediyor arkadaşlar. Yine bir cinsellik var. Devam ediyoruz. Sana kadınların aybaşı adetlerinden soruyorlar. De ki, O bir eziyettir. Onun için adet günlerinde kadınlardan çekilin ve temizleninceye kadar onlarla cinsel ilişkide bulunmayın. Yine bir cinsel ilişkiden bahsediyor arkadaşlar. Üsttekini atladım sanmayın. Ona da bakalım. Allah'a ortak koşan kadınlarla iman etmedikçe evlenmeyin. Allah'a ortak koşan bir kadın sizin hoşunuza gitse bile iman etmiş bir cariye herhalde ondan daha hayırlıdır. Burada inanan kadınla, pardon, inanmayan kadınla e, inanan cariyeyi karşılaştırmış ve cariye her koşulda inanmayan bir kadından daha üstündür demiş. Evet, devam ediyoruz ayetleri okumaya arkadaşlar. Bakara suresinden gidiyoruz şu an. Evet, Bakara iki yüz otuz. Bakın ben yani bunları tek tek ele alamıyorum. Ee, çok fazla zaman tüketeceği için e, siz kendiniz kuranda ara nokta com'a girip oraya kadın yazıp bu ayetlere ulaşabilirsiniz. Evet, e, Bakara iki yüz otuz dedik. Derken kadını bir daha boşarsa başka bir kocaya varıncaya kadar artık ona helal olmaz. Bu da onu boşarsa Allah'ın emirlerini sağlam tutacaklarına ümitli oldukları takdirde öncekilerin birbirlerine dönmeleri kendilerine günah değildir. Bunlar Allah'ın tayin ettiği sınırlardır. İlim ehli olanlar için bunları açıklıyor. Burada şöyle bir durum söz konusu. Kadının isteği ve arzuları hiç dikkate alınmamış. Erkek karısını boşuyor. Burada kadın zaten mağdur. Çünkü belki de erkek karısını beğenmediği için, artık ona çekici gelmediği için kendisini boşamak istiyor. Çünkü dört eşe kadar hakkı var. Ama burada cezalandırılan yine kadın. Burada kadına deniyor ki, kocan seni boşadı. Bir daha onunla olabilmen için senin bir başka erkekle cinsel ilişkiye girmen gerekiyor. Ancak bu şekilde eski kocana geri dönebilirsin. Boşanmış olan kadının yapacağı ikinci bir evlilik neden eski kocasına dönmesi üzerine anlatılıyor. Buradaki sorun bu. Bakara iki yüz seksen iki. Bizim, e, birazcık aklımızı kurcalayan, e, bir ayettir kendisi. E, beynimizi yakan bir ayettir daha doğrusu kadınların, kadınlar olarak. E, beynimizi yakan bir ayettir ve bizi çokça düşünmeye sevk eden bir ayettir.
Okuyalım hızlıca. Ey iman edenler! Birbirinizden belirli bir vade ile borç aldığınızda onu yazın. Aranızda doğrulukla tanınmış bir yazı bilen kişi onu yazsın. Yazı bilen de kendisine Allah'ın öğrettiği gibi yazmaktan kaçınmasın. Bir de borçlu adam söyleyip yazdırsın. Her biri Allah'tan korksun ve haktan bir şey eksiltmesin. Eğer borçlu aklı ermeyen biri yahut küçük veya kendisi söyleyip yazdıramayacak durumda ise velisi dosdoğru söyleyip yazdırsın. Erkeklerinizden iki şahit gösterin. Eğer her ikisi de erkek olamıyorsa o zaman doğruluğuna güvendiğiniz bir erkekle iki kadın şahit olsun ki biri unutunca diğeri hatırlatsın. Şahitler de çağrıldıklarında kaçınmasınlar. Siz yazanlar da az olsun çok olsun onu vadesine kadar yazmaktan üşenmeyin diye devam ediyor. Evet arkadaşlar, bu ayet e, kadının aklını noksan sayan bir ayettir. E, bu yüzden bu ayette de ilahiyatçılar, işte tefsirciler oldukça fazla kıvırmaya çalışırlar.
Kur'an'da akıl düşmanlığı yoktur. Kur'an'da kadını ikinci plana itecek herhangi bir şey yoktur. Aklının ve dininin yarımlığı iddiası kadına ve Kur'an'a, hatta Hazreti Peygamber'e yapılmış en büyük iftiralardan biridir. Aklının yarımlığında şahitlikle alakalı bir örnek üzerine dururlar. Bakara suresi iki yüz seksen ikinci ayette. Orada da iki kadın bir erkeğe eşittir kabulü yaygındır. Bu doğru değildir.
Burada anlatılmak istenen bir herhangi bir şahitlik olayında şahit olarak ya iki erkek isteniyor, iki erkek yoksa bir erkekle iki kadın isteniyor. Bir erkek ve bir kadın değil, bir erkekle iki kadın. Yani diyor ki iki kadının aklı ancak bir adamın aklına denktir diyor. Zaten kadının aklının noksan sayıldığı e, hadis de mevcut. Bunu bir önceki videoda işledim. Diyor ki
Kadınlar duygusaldır. Gördüğü bir olaya net karar veremeyebilir. Duygusal pencereden bakarsa yanlış bir hüküm verebilir.
hani duygularıyla hareket edebilir, e, yanlış şahitlik yapabilir. O yüzden e, iki kadın, yani biri unutursa duygularına yenilirse diğer kadın ona bunu hatırlatsın e, şeklinde yorumluyorlar. E, kadınların naif ve duygusal olduklarına dikkat çekmek istiyorlar. Peki e, kadınlar Zarif, naif ve duygusal kabul ediliyorlarsa Nisa otuz dörtte neden dövün emrini veriyor?
Ee, Nisa otuz dört.
Hı.
Şimdi hocalarımız Diyanet İşleri'nin çevresinde de orada bir kelime var. Dövün olarak geçen, işte kadına uyarılar yapılıyor. En son olarak dövün olarak çevrilmiş.
Nisa otuz dört meşhur ayet zaten. Erkekler kadınlar üzerinde hakim dururlar. Çünkü bir kere Allah birini diğerinden üstün yaratmış ve bir de erkekler mallarından harcamaktadırlar. Bunun için iyi kadınlar itaatkardırlar. Allah'ın korumasını emrettiği şeyleri kocalarının yokluğunda da korurlar. Serkeşlik etmelerinden endişe ettiğiniz kadınlara gelince, önce kendilerine nasihat edin. Sonra yataklarında yalnız bırakın. Yine dinlemezlerse dövün. İtaat ettikleri halde onları incitmek için bahane aramayın. Çünkü Allah çok yüksek, çok büyüktür.
Kur'an-ı Kerim'de bazı kavramlar vardır ki bunlar çok anlamlıdır. Standart tek anlamlı değildir.
Evet. Bunun tek anlamı yokmuş arkadaşlar. E, oradaki e, dövün kelimesi başka anlamlara gelebilirmiş. Bize bunu söylüyor. Bakın burada yanda e, kuran meali nokta com e, açarsanız buradaki bir sürü bakın tefsirci, bir sürü tefsirci burada işaretli. Bakalım hangileri dövün diye çevirmiş. Evet, Abdülbaki Gölpınarlı, öğüt verin, onları yatakta yalnız bırakın, dövün. Bu ne demiş? Abdu, Abdullah Ahmet Akgül darp edip uyarın demiş. Abdullah Parlayan Meali ölçüyü kaçırmadan dövün demiş. Bu upuzun bir şey yazmış. Ee, bu bayağı uzun yazmış. Ahmet Varol evet dövün demiş. Yalnız bırakın ve dövün demiş. Bakın Diyanet nerede? Diyanete bakalım. Diyanet İşler meali. Bunun da bu da ayrı bir komedidir. Bir eski meali vardır. Bir de yeni, çünkü oynuyorlar ya ayetlerle. O yüzden kafalarına göre değiştirdikleri için Diyanet İşleri meali e, eskisi dövün demiş. Onları yalnız bırakın, nihayet dövün demiş. Yeni meali, yeni mealde bakın. Eski de nihayet dövün diyor. E, yeni mealde parantez açmış, hafifçe dövün diyor. Burada. Ondan sonra Diyanet Vakfı tekrar parantez koymuş. Bunlarla yola gelmezlerse bakın parantez koyma ihtiyacı duyuyor. Bunlarla yola gelmezlerse dövün demiş. Yani bak bu kadar bu kadar tefsirci, affınıza sığınarak söylüyorum çünkü geri zekalı değil mi? Bakın bunlar geri zekalı, bu kelimenin anlamını, birçok anlamını bilmiyorlar çünkü bu kadar tefsirci. Bunu dövün diye çevirmişler. Değil mi? Yani niye kandırıyorsun ya insanları? Neden yani? Çıkıp da Karılarını döven, darp eden adamlar size e, şöyle bir savunma yapabilir. E, bizim dinimizde var bu, dövün diyor. Nisa otuz dört kadınları dövün diyor. Ben ayetin gereğini yapıyorum diyebilir.
Ki ayet yerini bulsun. Bunun en tipik örneği Sakarya İlahiyat'ta bir arkadaşım var. Yardım doçent. Allah selamet. Ya bu kadına vurun diye bir ruhsat ayeti var. Ziyan olmasın diye ben bir kere vurdum diyor.
Dövün, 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 dövün. Alın. Dövün yani.
Vurmak anlamında değildir. Geçici ayrılmak anlamındadır.
Devam edelim. Ali İmran on dört. İnsanlara kadınlar, oğullar, yüklerle altın ve gümüş yığınları, cins atlar, davarlar, ekinler gibi zevklerin sevgisi çekici hale getirildi. Fakat bunlar dünya hayatının geçici nimetleridir. Oysa Allah akibet güzelliği onun yanındadır. Evet, burada da arkadaşlar gördüğünüz gibi insanlara dünyanın, e, hayatın geçici nimetleri e, olarak sıralanan şeylerde kadınları da vermiş örnek olarak. E, yani diyor ki kadınlar da hayatın, bu dünyanın geçici nimetleri arasındadır. Zaten kadın en başta yaratılışta Adem'in mutlu olması için yaratılmış bir varlıktır. Tamamen Adem mutlu olsun diye, yalnız kalmasın diye yaratılmıştır. Burada da onu söylüyor. Burada da şu şekilde kıvırmaya çalışıyorlar arkadaşlar. İnsanlara derken aslında hem kadınlar hem erkekler vurgulanıyor. Peki insanlara kelimesini kaldıralım. Buraya kadınlara koyalım. Kadınlara kadınlar, oğullar, yüklerle altın ve gümüş yığınları, cins atlar, davarlar, ekinler gibi zevklerin sevgisi çekici hale getirildi. Oldu mu? O yüzden cümle tamamen anlamsız oluyor. Ama buraya erkekleri koyduğunuzda erkeklere kadınlar, oğullar, yüklerle altın ve gümüş yığınları, cins atlar, davarlar dediğinizde gayet cümle mantıklı hale geliyor. Aslında burada insanlara dediği kelime erkekleredir. Devam edelim. Yani bunların hepsini okuyamayacağım. Şuna bakalım, Nisa üç. Eğer yetimlerin haklarını gözetemeyeceğinizden korkarsanız size helal edilen kadınlardan ikişer, üçer, dörder nikahlayın ve eğer bu takdirde adaletli davranamayacağınızdan korkarsanız o zaman bir kadın ile veya sahibi bulunduğunuz cariye ile yetinin. Bu azmamanız, haksızlık yapmamanız için daha elverişlidir. Evet, burada diyor ki Size helal kılınan kadınlardan ikişer, üçer, dörder e, nikahlayın deniliyor. Bu da herhalde yine kadın duygusal olduğu için hani biri duygusal davranır da hata yaparsa kocasına karşı hemen kocası ötekine gitsin diye sanırsam. Kim bu yetimler? Savaş sonrasında kocaları ölmüş, dul kalan kadınlar ve yetim kalmış çocuklardır. Biliyorsunuz ki o dönemde kölelik yaygındı. İslamiyet'te de bu devam etti. İşte savaşta ele geçirilen bu kadınları cariye olarak aldıktan sonra bunlarla aynı zamanda evlenebileceğinizi söyler. Hatta şöyle bir ayet daha vardır. E, tam birebir söyleyemeyeceğim ama e, hür kadının e, mihrini karşılayacak paranız yoksa o zaman cariyelerle evlenin, onlarla yetinin. Çünkü cariyeler köle kadınlardır arkadaşlar ve herhangi bir hakları yoktur. Karar verme yetkileri yoktur. Bu cariyelerle evlendikten sonra bunlar hala efendilerine aittir. Eğer efendisi onu çağırıp herhangi bir işini görmesini isterse e, cariyenin bunu kocasına sorma hakkı dahi yoktur. Efendisi ne derse onu yapmak zorundadır. Çünkü hür değildir. Çünkü bir maldan farksızdır. Evet arkadaşlar, e, gördünüz mü kadının geçtiği ayetleri? Neredeyse tamamına yakın bir kısmı kadının cinsel obje oluşuyla ilgili ya da mehirle veya boşanmayla ilgili. Daha cariyelerin geçtiği ayetlere bakamadık. Erkeklerin geçtiği ayetlere bakamadık ki onları da göstermek istiyordum sizlere. Şimdi eminim ki izleyenler Kur'an'dan ayet cımbızlıyorsun diyecekler. Halbuki bu ayetleri tek tek de ele alabilirdim. Ekran kaydı almama gerek yoktu ama bütün kadın ayetlerini size göstermek amaçlı bunu yaptım. Lütfen siz de bu şekilde yazıp ayetlere ulaşıp okuyabilirsiniz. Ben hepsini burada ele alamıyorum. Çok uzuyor çünkü video. O yüzden hepsini gösteremiyorum. Belki ilerleyen zamanlarda diğer videolarda diğer ayetleri de ele alırım. Şimdilik e, benden bu kadar. Lütfen sizler de okuyun, açın kitabın Türkçesini lütfen okuyun. Bu Hacı Hoca diye geçinen tiplerin söylediklerine körü körüne inanmayın arkadaşlar. Açın bizzat, gidin ne söylüyorlarsa Kur'an'dan ayeti açın, siz de bakın. Kuran apaçık bir kitaptır, apaçık inmiş bir kitaptır. Bunları kendiniz de ayetleri okuyup yorumlayabilirsiniz. İlla ki bir ilahiyatçıya ya da bir hacıya, hocaya sorma gereksinimi duymayın. Önce açın, kendiniz okuyun ve yorumlayın. Şunu da eklemek istiyorum.
Ee, benim buradaki amacım kesinlikle erkekleri kötülemek değil. Ee, asla böyle anlaşılmasın. Ee, benim burada vurgulamak istediğim şey bazı İslam alimlerinin ve modernistçilerin e, İslam'da kadın erkek eşittir ya da İslam sadece İslam olarak da değil, bu Tevrat'ta da böyle. Bunlarla ilgili de video yapacağım. İncil'de de bu şekilde. Yani dinlerde kadın erkek eşittir iddiasının yalan olduğudur. Anlatmak istediğim bu. Erkekler ve kadınlar birbirini tamamlayan iki varlıktır. Şimdi bakın, kadın ve erkeğin eşit olamayacağı birçok durum söz konusudur. Çünkü kadının da erkeğin de yapacağı ve yapamayacağı işler vardır. Ama Allah tarafından indirildiğine inandığınız bir kitap ikinizden birinde ayrımcılık yapar ve sınıflandırmaya giderse bunu bir sorgularsınız arkadaşlar. Çünkü burada yüce bir yaratıcıdan bahsediyoruz. Kadını da erkeği de yaratan bu varlık değil mi? O zaman neden yarattığı kullarını köle ve hür olarak sınıflandırıyor? Neden erkeğe tanıdığı birçok hakkı kadına tanıyamıyor? Neden mirasta bile kadına yarım pay veriyor? Ve neden kadının aklını noksan sayıyor? Halbuki kadını da kendi yaratmadı mı? Bakın, sorgulayın, sorgulamaktan korkmayın. Zaten Kur'an'ın kendi ayetidir. Oku ayeti kendi ayetidir. Okuyun, lütfen okuyun. Evet, e, video oldukça uzadı. Burada sonlandıralım arkadaşlar. Herkeslere keyifli ve sağlıklı günler diliyorum. Tüm kadınlara, tüm erkeklere güzel günler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.